Niye burada ceza yedim, ceza yiyelim mi diye yapmışlar diye düşünmeyin arkadaşlar. Birçok sürücü bu kuralı maalesef yanlış uyguluyor, yanlış biliyor. Hatta çok beyefendi bir insandı. Sarı ışık yanıyordu. Ben yeterli mesafedeydim. Yavaşlayarak durdum. Çok beyefendice söylendi. <laughs> Yani nasıl durursun? Senin yüzünden kaza yapacaktım falan diyor. Tabii arkadaşlar şunu da söylemek zorundayım. Bu ışığı gördünüz, duracaksınız veya göz kırpıyor, çok uzaksınız, durmayı planladınız. Evet, planlayabilirsiniz gene arkadaşlar uzaksanız. Yavaşlarken lütfen dikkat edin. Bazıları var ki tampona giriyor. Gözünüz ne olur dikiz aynasında olsun. Çünkü vuruyorlar arkadaşlar. Yani değil bunda kırmızı yanarken birkaç saniye geçme hakkı varmış gibi düşünenler yok. Böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ceza yememek demek hakkın var demek mi? Programcı belki bir ışıkta 2 saniye geç yazmaya programlamıştır. Veya yanlış hesaplamıştır süreyi. Ama sen ışığa göre riayet edeceksin. Programcının yazdığı programa gelen cezaya göre hareket edemezsin. O yüzden arkadaşlar şunlar, şu ikisinin ilk yandığı anlar, yani bunun sönmesiyle bunun yandığı an arası çok tehlikelidir arkadaşlar. Çok tehlikelidir. Arkadan çarparlar. Mümkünse yavaşladığınızı belli edin arkanızdaki araca. Frenleyerek, ışıklarınızı yakarak onun da yavaşlamasını sağlayın. Dediğim gibi çok beyefendi bir insan bile tüm ışık boyunca söylenebiliyor. Böyle durulur mu, böyle durulur mu diye. Halbuki gözüm dikiz aynasındaydı. Yakın gelecekte arkadaşlar ben 2030'a kadar bu işlerin aşılacağını, artık herkesin sarıda mümkünse yavaşlayarak durabileceğini, durmak için hareket edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki diğer ışıklarımıza gelirsek, bakın yanış sıraları da aynen böyle arkadaşlar. Sarı tek yanar, kırmızı tek yanar, kırmızıyla sarı bir yanar, hazırlanmamızı söyler, sonra yeşil yanar. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık ve aralıklı yanıp sönen sarı ışık. Halk arasında arkadaşlar, halk arasında kontrollü geçiş diye bir tabir uydurmuşlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kontrollü geçiş diye bir tabir yok. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık size anlatmıştım. Dur levhasıdır arkadaşlar. Dur levhasında ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmanız gerekiyor. Aralıklı yanıp, yani sürekli yanıp sönen kırmızı ışık diyelim arkadaşlar. Ama sorularda aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık diye çıkacak karşınıza. Bu dur levhasıdır. Dur levhasında ne yapmanız gerekiyordu? Tek yol vardı durmakta arkadaşlar. Onu uygulayacaksınız. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta ise arkadaşlar yol ver levhasında 3 esas anlatmıştık değil mi? Bunu uygulayacaksınız arkadaşlar.
En altta yeşil vardır. Renk körleri için bu tüm dünyada standarttır arkadaşlar. Renk körleri de alabilsin diye. Yıllar öncesinde ben ehliyetimi alırken renk körleri yurdumuzda ehliyet alamıyordu arkadaşlar. Ama artık onlar da alabiliyor. Çünkü ya en üstteki ışık yanıyorsa duracaksın. En alttaki yanıyorsa geçeceksin. Soldaki yanıyorsa bakın arkadaşlar bunun eğilip bükülüp bir direkle sola doğru devam ettiğini düşün arkadaşlar. Direğin yani sola doğru büktüğünüzü düşün. Aynı esas arkadaşlar. Soldaki durduruyor, sağdaki geç diyor olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar eğer yanda böyle bir ışıklı ok yoksa, bu da halk arasında gene bir yanılgı. Kırmızı yanıyorsa sağa dönmek serbesttir diyorlar. Arkadaşlar hayır. Bunun sürekli yandığını düşün. Tek yanan bir kırmızı yanıyorsa arkadaşlar sağda, ileride, sola da her yer yasaktır. Ancak böyle bir ışıklı ok olursa ileri doğru yasak ama sağa doğru serbest diye, o zaman size sağa dönecekler için yeşil ışık yanıyormuş gibi düşünüp arkadaşlar sağa doğru dönebilirsiniz. Veya aralıklı yanıp sönen sarı ok olursa, ki bazı kavşaklarda görüyorsunuz bunu arkadaşlar. Bu yol ver demek arkadaşlar. Sen sağa dönmen yol ver esaslarına göre serbesttir. Yani diğer yönden gelen araçlara yavaşlayarak yol ver, durarak yol ver, yol ver, daha sonra geç. Yol vermeni gerektirir bir durum yoksa durmana gerek yok. Ama gene sağa kırmızı ok da yanıp sönebilir arkadaşlar. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkla aynı manadır. O da dur, sağa dönüş öncesinde dur, yolu kontrol et, daha sonra müsaitse kalk da geç demektir arkadaşlar. Kontrollü geçişi çünkü o kadar sadeleştiriyorlar ki insanlar. Diyor ki kontrollü geçiş, demek ki durmaya gerek yok. Demek ki yol benim. Her iki tarafta gaza basıp arkadaşlar kavşağın ortasında çarpışıyorlar. Hayır, birisi dur, birisi yol ver. Bu dur levhasıdır, bu yol ver levhasıdır. Bir diğer husus arkadaşlar, butonlu yaya geçitleri. Maalesef birçok insan ışık neden yanmıyor diye bekleyenler halen günümüzde var. Arkadaşlar bunların artık fotoselli olanları var. Elinizi gösterin diye zaten altında yazıyor yazıyla. Elinizi o noktaya gösterdiğinizde veya bazılarında buton var. Butona bastığınızda yaya ışığı yanar. Çünkü yayaların çok az faydalandığı yaya geçitlerinde bu kullanılır. Ayrıca gene arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Bazı kavşaklar var ki fotosellidir. Tali yol üzerine fotosel koymuşlar arkadaşlar. Siz o alanda aracınızla durmadığınız zaman, çok daha geride durduğunuz zaman orada araç yok zannediyor. Hep ana yola veya aracın olduğu yollar istikametine sürekli geçişi o yollara veriyor arkadaşlar. Trafiği boş yere aksatmayalım diye. O yüzden Bakıyorsunuz bakıyorsunuz ışık size bir türlü yeşil yanmıyor. Hep diğer taraflara dönüyor. Yanlış yerde duruyor olabilirsiniz. Kavşağın etrafına iyice bakın arkadaşlar. Dikkatle baktığınızda şu noktada durun, şu işaretin üzerinde durun gibi yazılar görebilirsiniz. Yani otomobiller içinde artık aslında fotoselli veya diğer araçlar içinde fotoselli sistemler var. Onun üstünde durmadığınız sürece size yeşil ışık yanmıyor. Arkadaşlar bu cezaları kısalttım çünkü ben videoyu yayınladıktan sonra muhtemelen yeni yaptırımlar gelecek bu cezalarla ilgili. İçişleri Bakanı açıklama yaptı ama bu halen sabit. O yüzden siz videoyu izlediğiniz zamandaki güncel cezalara bakabilirsiniz ki geçmeyin arkadaşlar. Son bir yıl içerisinde 3 kez kırmızı ışık ihlal yapanın 30 gün süreyle ehliyeti alınıyor ve tabii ki iyi de para cezaları uygulanıyor arkadaşlar ve cezalar her geçen gün 2030'a kadar demiştik arkadaşlar arttırılacak, arttırılmaya devam edecek. Lütfen ışıklara dikkat edin. Işıklarla ilgili tüm esasları anlattık. Evet, görevli kişilerin trafiği yönetme hareketlerine geldik arkadaşlar. Trafikten sorumlu personel arkadaşlar, polistir, jandarmadır veya yetkilendirilmiş herhangi bir personel trafiği bu işaretlere göre yönlendirilir. Burada görmüş olduğunuz işaretler trafik yönetmeliğinde belirtilen işaretlerdir arkadaşlar. Farklı yazımlar, anlatımlar farklı dokümanlardan olabilir ama bizi kanun kapsar. Kanunla çelişmediği sürece yönetmelik kapsar. O yüzden ben yönetmelikteki işaretleri anlatıyorum arkadaşlar. Yönetmelikten gelmesi gerekir çelişkili durumlar olursa diyerek geçelim. Trafik polisinin omuzu istikametindeki yönlere arkadaşlar trafik açık. Önüne ve arkasına bakın ne diyor? Duruş pozisyonuna göre sağ ve sol tarafı açık, ön ve arka trafiğe kapalıdır diyor arkadaşlar. Yani koluyla set çekmiş trafiği durduruyor olarak düşünebilirsiniz. Kolları üzerinde köprü var. Köprünün üstünden araçlar geçiyor gibi hayal edebilirsiniz. Trafik polisi yorulabilir arkadaşlar, insandır. Tek kolunu aşağı indirip de yapabilir bu işareti diye mevzuatta tanımlı arkadaşlar. Yani bunların dördü de önüne ve arkasına aynı şekilde trafik kapalıdır. Omuzları istikameti açıktır. Trafik yönetmeliğinde yazan hali budur arkadaşlar. Evet, trafiğin bütün yönlere kapatılması. Demin trafik ışıklarında anlattım arkadaşlar. Polis şimdi kavşağa geldi. Kavşağın kontrolünü ele aldı. Bu işareti yaptığında tüm araçlar kavşağa girmeden durur. Daha sonra arkadaşlar diğer yöne açacaktır. Çünkü bir yöndeki trafiği rahatlatmıştır trafik akımını trafik polisi. Diğer yöne doğru trafiği akar hale getirecektir. Trafiği o yöne açacaktır. O yüzden bütün yönlere durduruyor. Peki bu işareti kim dinlemez biliyor musunuz arkadaşlar? Ambulans diyenler çıkacaktır. Hayır, zaten ambulansı gördüğü zaman polis daha evvelinden ona doğru yolu açar. Bu işareti dinlemeyecek olan araç, demin sarı ışıkta anlattım arkadaşlar. Sarı ışıkta Durmadan devam edecek araçlar vardı ya. Aynısı burada durmadan yoluna devam eder. Çünkü kavşağa tıkarlar aksi halde. Onun haricindeki tüm araçlar yavaşlayarak durur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağa sola araç durdurma işareti aşağıdaki kolun gösterdiği istikamette ilerlememizi istiyor. Orada durdurup belge kontrolü yaptığı zaman trafik polisleri bu şekilde işaret yapıyor. Arkadaşlar, trafiği hızlandırma işareti seri bir şekilde trafik polisi bu hareketi yapar. Hatta beden dilidir arkadaşlar. Hiç bilmeyen bir insana, bir çocuğu bile geç şurada trafiği hızlandır çabuk hareket etsinler dediğinde aynen bu hareketi yapacaktır arkadaşlar beden diliyle. Gene trafiği yavaşlatma hareketimiz var arkadaşlar. Trafiği yavaşlatma hareketi de gene beden dili hareketidir arkadaşlar. Hiç bilmeyen bir insan yaptığında hatta biraz daha dizlerinin üstüne çöküp yaparlar bu hareketi arkadaşlar. Yavaşla diye. Yolda kaza falan olduğunda insanlar yapıyor bu hareketi. Evet, aynısı beden dili hareketi trafiği yavaşlatıyor. Evet, yön tayini sağa, yön tayini sola. Bu ikisi aynıdır arkadaşlar. Bu gece ışıklı çubukla yapılır bu hareket. Bu da arkadaşlar genelde protokol araçlarını beyaz eldiven giyerek yönlendirdikleri durumlarda trafik polisleri bu işareti kullanıyor. Evet, gece geç işaretimiz geniş bir yay, gece dur işaretimiz trafik polisi tam cephesini dönüp bu şekilde işaret yapıyor arkadaşlar. Evet, diğer işaretleme elemanlarına geçelim. Diğer işaretleme karayolu kenar taşlarımız var arkadaşlar. Karayolu kenar taşları aslında 90'larda yerini bunlara bıraktı ama adıyla beraber bıraktı. Bunu çok eski bir dokümanda bulabildim arkadaşlar. Çok eskiler hatırlar. Bunlar betondan dökülen bildiğiniz taş gibiydi arkadaşlar. Motorlulara, araçlara çarpma anında ciddi zarar veriyordu ve kendileri de zarar görüyordu. Yeniden dikilmeleri gerekiyordu. Ve yerlerine bu elastik malzemeler geldi ve biz bunlara artık kenar taşı diyoruz. Bunlarla ilgili bilmeniz gereken şey, her 50 metrede bir konuldukları, sağında kırmızı reflektif malzeme olduğu, yolun sağına dikilenlerde, sol tarafında dikilenlerde ise beyaz reflektif malzeme ile beyaz tarafını, beyaz reflektör olan tarafını sola koyuyorlar. Yolun belirgin olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bilhassa ışıksız ortamda gece sürdüğünüzde çok hoş görsel sağlar. Hafif yağmur, hafif sis gibi durumlarda da gene yolun gittiği istikameti bilmemizi sağlar arkadaşlar. Kar direklerimiz var. Arkadaşlar bunlar bakın 3 metrelik sırıklardır. Şimdi karayolu kenar taşları boyu kısa olduğu için onların Kar yeterince kapladığı zaman kapanır, onun boyunu aşar ve yolun ne tarafa gittiği bilinmez. Ve gerek kar mücadelesiyle mücadele eden araçlar ve gerek yoldan faydalanan diğer araçlar yolun hangi istikamete gittiğini anlayamayacaklar için arkadaşlar yoldan çıkıp düşmesinler diye bunlar karın birikinti yaptığı, esintiyle birikinti yaptığı noktalara belirlidir bunlar. Sık sık yapar, tekrar eder arkadaşlar. İşte bu kar direklerinden karayolu ekipleri dikerler arkadaşlar. Yer butonlarımız arkadaşlar gene hız yavaşlatıcı ve şerit belirleyici olarak kullanılan işaretleme elemanlarıdır. Değişik şekilleri vardır. Bunlar daha masumudur. Bunlar hızlı girdiğinizde lastiklerinize ve ön takımlarınıza daha ciddi zararlar verecektir. Aracınızın zarar görmesine, hatta ilerleyen zamanlarda değişik sıkıntılar yaşamasına neden olabilir. O yüzden bunlara arkadaşlar yavaşlayarak girip uygun şekilde geçmemiz lazım. Bunlar şerit belirleyici olarak da kullanılırlar. Şeridin hafif dışına çıktığınızda lastiklerinizden ses gelsin de dikkatli sürün diye uyarmak için kullanılıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otokorkuluklar. Bunlar arkadaşlar karayolunda seyreden araçların yoldan çıkmasını, savrulmasını önlemek için belirli yükseklikte gene darbe emici özelliğe sahip metal, beton veya çelik halatlı düzeneklerdir. Genellikle biz bunlardan görürüz arkadaşlar karayolu üzerinde. Motorlara çok merhametli değildir ama küçük araçların arkadaşlar zarar görmesini engeller, savrulmasını engeller ama motorlularda diğer araçlar kadar hoş tesirler bırakmaz. Betondan olabilir. Şu çelik halatlılar arkadaşlar pek nadir görebileceğiniz elemanlardır. Çünkü araçlara da her şeye de çok ciddi zararlar verebiliyorlar arkadaşlar yapısı itibariyle. Şunlar arkadaşlar aslında her biri için en iyi olanı bunlardır. Elastik malzemeyle kaplanmıştırlar. Kendisine çarpan taşıtlar zarar görmesin diye arkadaşlar. O yüzden bu şekilde elastik malzemeyle kaplanmıştır ama muhtemelen maliyeti çok yüksek olduğu için arkadaşlar çok fazla göremiyoruz diyebilirim. Evet arkadaşlar, trafik işaretleri bu sunumumuzla bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.